Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda önümüzdeki dönemlerde kuvvetli ihtimal karşılaşacağımız yüklü bir dolar satışını anlatacağım size. Piyasaya büyük miktarda bir satış gelecek. Ama ve lakin bu videoda bu satışın dolar T L'yi ne yapacağını tartışacağız sizinle. Verileri ortaya koyacağız. Yani bir şelale düşüşü, dramatik bir düşüş yapar mı? Ya da gerilerse nereye kadar geriler? Ya da şöyle de bir ihtimal var arkadaşlar. Hükümet neleri yaparsa, hangi yanlışları yaparsa bu dolar satışından vazgeçerler. Şu an bir hazırlık var. Alttan alta kaynatılıyor arkadaşlar ve bu satış illaki gelecek Türkiye'ye. Ama hükümet birazdan anlatacağım hataları yaparsa bu satış gerçekleşmez arkadaşlar. O yüzden dolarla iş yapıyorsanız, küçük büyük fark etmez bir dolar yatırımınız varsa bu anlatacağım noktaları çok iyi dinleyin arkadaşlar. Eğer bu satış gerçekleşirse yaklaşık kur ne olur? Bütün bunlara değineceğiz. Böyle yüklü bir satışın ekmeğini en çok hangi piyasa yer, haliyle hepsine bir şekilde dokunacağız arkadaşlar. Dolarda önünüzü görebileceksiniz. Şimdi Türkiye'ye sermaye girişi yok diyemeyiz. Türkiye'ye sermaye girişi var. Türkiye'ye sermaye girişi var ama Türkiye'ye olan sermaye girişinin şu an bizim hayatımıza dokunan bir tarafı yok. Yoksa var, bakın on beş Mart'ta mesela iki milyar euroluk bir tahvil ihracımız oldu. Oradan para geldi. E ondan sonra Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası beş yüz milyon e, avroluk bir yardım yaptı. E ondan sonra hatırlayın, Dünya Bankası'ndan bir haber geldi. on sekiz milyar dolarlık bir paket farklı projelere aktarılacak ama neticede peyderpey Türkiye'ye gireceği için önemli bir rakam. E şimdi bütün bunlar ortadayken biz şunu zaten iddia etmiyoruz bu girişler varken. İşte dolar elli olur, altmış olur. Böyle bir giriş var. Devam edelim. Mesela bakın, İslam Kalkınma Bankası altı nokta üç milyar dolar iki bin yirmi dört yirmi altı yılları arasında Türkiye'nin kalkınması için tahsis edilmiş. Ve dönüyoruz bakıyoruz Ocak-Nisan arasında özel sektörün yaptıklarına, sırf şişe camın arkadaşlar mesela bir buçuk bir nokta altı milyar euroluk bir Eurobond tahvil ihracı var. Bankaların on nokta yedi milyarlık bir ihracı var. Bunlar çok kayda değer paralar. Haliyle şu an kur otuz iki buçukta patinaj çekiyorsa bu girişlerin tabii ki etkisi var. Biz Türkiye'ye sıfır lira para giriyor demiyoruz. Ve bakın bugün önemli bir istatistik açıklandı. Turizm gelirleri e, geçen yılın ilk çeyreğine göre geçen yıl ilk çeyrek sekiz nokta üç milyar dolardı. Şimdi sekiz nokta yedi milyar dolar oldu. Yaz sezonu ısındıkça buradaki girişler de artarak kurun kontrol edilmesi adına, bakın aşağı düşürülmesi adına demiyorum bütün bu anlattıklarımı, Bir işe yaradı. Ve aynı zamanda dönüp yabancıların mesela Türk bankalarıyla yaptığı swap'a baktığımda son bir haftada bir nokta bir milyar dolarlık bir rakam görüyorum ki üç hafta olarak baktığımda dört nokta altı milyar dolar var. Bu da çok kayda değer bir para. Ve arkadaşlar en önemlisi de şu. Şimdi kura baskı yapan ve önümüzdeki dönemde de yapacak en önemli neden bütün bu saydıklarım hep böyle gelip geçici bir seferlik mevzular. Bununla dönmez tabii ki. Ama kura baskı yapacak ve önümüzdeki dönemde büyük miktarda bir satış geldiği zaman kurdaki rakamı değiştirebilecek önemli bir olay var. O da şu. Bakın dış ticaret. Hemen rapor çok yeni arkadaşlar. otuz Nisan'da açıklandı. Onu bir ekrana alalım. Önemli ipuçları var. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de dolar T L'nin ne olacağını anlamak istiyorsak bakmamız gereken en önemli istatistik işte karşınızda duruyor. otuz Nisan itibariyle Türkiye'nin dış ticaret istatistiği açıklandı. Bu neden önemli? Türkiye ne kadar açık verirse kur o kadar yukarı gider, dolar, euro o kadar yukarı gider. Eğer bu açık geçen yıla göre azalırsa haliyle kurun yukarı gitmesindeki o güç azalır. Yani daha az yukarıya gider diyebiliriz arkadaşlar. Haliyle kurun yerinde saymasının bir gerekçesi olur. Şimdi peki bakalım verdiğimiz açık ne olmuş? Artmış mı azalmış mı? Eğer verdiğimiz açık artıyorsa kur dramatik bir şekilde, şiddetli bir şekilde yukarıya doğru gider diyoruz. Ama geçen yıla göre bu açık azalırsa işte burada kuru tutmak belki bir umut yüklü sermaye girişleriyle minicik düşürmek bile bir şansımız olabilir diyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın raporun tamamını geçtim. Önemli kısmını şu tabloya aldım. Bakın ihracat iki bin yirmi üçte ne kadar? altmış bir milyar dolar. İthalat ne kadar? doksan altı milyar dolar. Açık ne kadar arkadaşlar? doksan altı eksi altmış bir, otuz beş milyar dolar açığınız var. Çünkü ithalat doksan altı, ihracat altmış bir. Peki iki bin yirmi dörde gelelim. İlk üç ayı kıyaslıyorum. Ne kadarmış efendim, e, burada ihracatım? altmış üç. İthalat ne kadar? seksen üç. Bakın yirmi milyar dolar buradaki fark. Demek ki otuz beşten yirmi milyar dolara düştü. Benim dış ticaretimdeki açık azalıyorsa o zaman kurun yukarı gitmesinin önünde bir engeldir bu. Çünkü benim eksiğim azalıyor. Bu açıdan içerideki dolar kıtlığı artmıyor demektir. Ee, bununla beraber buradaki açık tabii ki e, nasıl düştü dediğim zaman faiz arttırarak düştü. İşte bu faiz arttırmanın da bir bedeli var. Sürekli söylüyorum bunu ama hani farkındalık adına yine söyleyeceğim. Bu faiz arttıkça da arkadaşlar işsizlik ve gelirler düşüyor. Bunun bedeli olarak burada dış ticaret açılmış ve kura bir destek sağlamış. Değerli arkadaşlarım, dış ticareti gördünüz. Dış ticaretteki e, gediğin azalması, o eksinin azalması işte önümüzdeki dönemde Bir de yüklü bir dış giriş yaşanırsa kurda neden e, dengenin sağlanacağına dair bir açıklama yapıyor bize. Önemli bir e, ayrıntı o. Çok önemli bir ayrıntı. Kurun en azından hani başka bir ifadeyle neden dramatik yükselmeyeceğini gösteren gerekçelerden biri. Çünkü Türkiye üretimde frene bastı. Tüketimde frene bastı. Haliyle de dış ticaret açığı e, azalıyor. Ama bunun maliyeti tabii ki işsizlik ve gelirlerdeki düşme. Halkın üstüne yıkılmış bir yük. Hani şunu söyledim girişte, dedim ya böyle içten içe bir hazırlık var, alttan alta kaynatıyorlar dediğimizde mutlaka basında görmüşsünüzdür. Arkadaşlar, Citi'nin stratejistleri, Citibank'ın önümüzdeki birkaç ayda sermaye akışı çekeceği görüşüyle altı aylık forward işlemleri üzerinden Türk lirasında dolara karşı uzun pozisyon alınmasını önerdi. Bakın, Citi'nin dediği hadise şu, yani T L al, dolar sat. Niye? Sermaye akışı çekecek bu ülke diye. Şimdi bakın zaten giriş kısmında bu sermaye akışlarını saydım. Lakin burada dış ticaretteki durum var diyorum ve bakın şimdi bu Citi tavsiyesinin yanına şu e, noktaları ekleyelim. Bir, Cuma günü not işimiz var değil mi? Bu sermayenin girişi için bir vize dedik. Zaten orada not artmazsa bütün bunları çöpe atın arkadaşlar. Cuma not artacak. İki, gri listeden bu yaz aylarında çıkacağız arkadaşlar. Bu sermaye çekişi yapacak. Üçüncü ve en önemli nokta bence ana iskeletlerden biri dış ticaretteki bu azalma. İşte Citi babasının hayrına vermiyor bu e, tavsiyeleri. İkincisi de yetmiş iki yetmiş üç enflasyon göreceğiz zirve. Daha sonra bu ellinin altına baz etkisi ve yaz etkisiyle gerilediği zaman pozitif reel faizin yabancı sermayeyi bir şekilde çekeceğini e, söyleyebiliriz. Lakin gelelim şimdi şu noktaya. Nereye çekecek abi bu? Yani yirmi lira mı olacak, on beş lira mı olacak, yirmi beş lira mı olacak dediğimiz zaman yabancı sermaye miktarı artar. Peki bütün bu gelecek yüklü satışlar sonunda ne olur? Tepe taklak mı olacak dediğimizde bakın size Merkez Bankası'ndan bir iki dakikalık sunum yapmak istiyorum. Bu cevabı vereceğiz işte. Değerli arkadaşlarım, şimdi gelelim esas konuya. Türkiye'ye büyük miktarda para girdi ve bu artarak devam da edecek ama işe yaramayacak. Yani işe yaramamaktan kısmı şu, tabii ki yarıyor. Yani kurun elli lira olmasını engelliyor. Ama bu kuru aşağıya da çekmiyor. Yani bir yirmi lira ya da on beş lira da yapmayacak. Neden yapmayacak dediğimizde aynı zamanda kuru siz aşağıya çekemediğiniz zaman enflasyonu da dramatik bir şekilde düşüremezsiniz. Yani enflasyonu onlara, on beşlere, yirmilere indiremezsiniz. Neden dediğimiz zaman işte bakın burada cevap karşımızda duruyor.
Bu e, Merkez Bankamızın analitik bilançosu arkadaşlar. İşte neden Türkiye'ye önümüzdeki dönemde büyük satışlar gelse de işe yaramayacak, bu rakamların arasında gizli. Bakın yirmi altı Nisan itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası analitik bilançoda dış varlıklar dört trilyon doksan altı milyar dört yüz altmış milyon. Dış varlıklardan şuradaki toplam yükümlülükleri çıkartalım. üç trilyon dokuz yüz otuz iki milyar beş yüz yetmiş üç milyon. Çıkarttığım zaman aradaki fark ne arkadaşlar? yüz altmış üç milyon sekiz yüz seksen yedi bin gibi bir rakam. E şimdi bunu kura böldüğüm zaman ne çıkıyor karşıma? beş milyar dolar gibi demek ki bir rezervim var bu analitik bilançoda. Peki bu yeterli mi? Yeterli değil. Bir de şuradan swaplara bakalım. altmış iki nokta altı, beş de buradan altmış yedi nokta altı milyar dolarlık swap'ım var. Yani Merkez Bankamın eksisi bu. beş milyar dolar analitik bilançoda vardı. altmış yedi nokta altı eksi beş dediğimde kasa eksi altmış iki nokta altı milyar dolar. İşte bu açık varken gelecek bütün büyük miktarda, yüklü miktardaki paralar Merkez Bankası'nın geçmişteki hatalardan dolayı verdiği bu eksiği kapatmak için kullanılacak arkadaşlar. Bakın sıfıra gelmesi de yetmez. Buradaki paranın en az kısa vadeli borç kadar olması lazım. Bunun üstüne bir de merkezin rezerv biriktirmesi lazım. Ben size çok net söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'ye kafadan en az yani yüz milyar dolar para lazım. Bakın altmış ikisini buna vereceksiniz. Üstüne de bir kırk milyar dolar rezerv biriktireceksiniz. Burası bakkal dükkanı değil. Burası seksen beş milyonun yaşadığı bir ülke. İyisi var, kötüsü var. Başımıza neler neler geldi. O yüzden kenarda köşede buranın parasının olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlarım Merkez Bankası'nın açlığını gördünüz. Çünkü çok büyük bir eksisi var. Haliyle yaşanacak girişlerin yüzde doksanı yüzde sekseni bu tarafa doğru gidecek. Merkez rezerv biriktirmek zorunda. E, o yüzden ben dolarda dramatik bir düşüş beklemiyorum. Ama bununla beraber yaşanacak girişlerin etkileri ne olur, rakam ver bize derseniz açıkçası ben doları yirmi dokuz otuz lirada görürsem de şaşırmam. Lakin şuna dikkat edin dedim girişte. Olmayabilir. Hükümet bunları yaparsa ne yaparsa olmayabilir. Arkadaşlar dış politikada gerçekten Batı'yla tekrardan karşı karşıya gelirse, Rusya ile karşı karşıya geleceğini sanmıyorum. Orayla ara iyi ama Batı'yla ve özellikle Birleşik Devletler'le karşı karşıya gelirse buradan sermaye girişlerini unutmamız gerekir. Ya da Türkiye bir dış politika konusunda haddinden fazla duygusallaşır ve iktidarın işte yüzde üç beşlik bir marjinal kesim var. Bu marjinal kesime mavi boncuk verme adına agresif, iktisadi, siyasi gerçeklikten koparak bir saldırgan tavra girmesi burada işleri bitirir arkadaşlar. Hakkı savunmak ayrıdır, akıllı olmak ayrıdır. Hakkı savunurken elbette ki dünya üzerindeki mazlumlar savunulur ama kendi ülkende seksen beş milyon insan da senin insanın. Kendi insanının finansal ve siyasi güvenliğini düşünmen icap eder. Bunu düşünmeyecek agresif işler bu anlattıklarımızın hepsini çöpe atar. Bakın bir not artışı demiştim, olmazsa çöpe atar. İki, bu iş olursa çöpe atar. Üçüncü nokta, içeride kamu vicdanını sızlatacak ve ya bu bir zalimliktir dedirtecek nitelikte hukuka karşı ya da ana muhalefete ya da muhalefete karşı işlerin yapılması da dış sermayeyi bence ürkütecektir arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu yaşanacak girişler dediğim gibi yirmi dokuz otuz arasına çekerse şaşırmam demiştim. Burada en fazla ekmeği borsa yer arkadaşlar. Ee, ben geçen videomuzda da demiştim, borsa e, önemli e, bir e, rol oynuyor burada. Ama beni bakıyorum yorumlarda az sayıda ama fazla değil, teşekkür ediyorum. Eleştiren kardeşlerimiz var. İşte mesela birisi diyor ki ya sen Avrasya Yatırım Anadolu Aslanları'nın reklamını yapıyorsun. Ya güzel kardeşlerim benim, anlamadığınız olay şu sizin. Enflasyon yukarı giderken bu bir para aktarım mekanizması. Şirketler vatandaştan senin cebinden alıyor, kendi kasasına koyuyor. Ben diyorum ki o şirkete ortak ol da o kasadan temettüyü ya da hisse artışıyla bir şekilde payını al, zararını azalt. Bu kötü bir şey değil ki. Ya da dolar yukarı çıkmış, Türk şirketi ucuzlamış ya da bakın saydım bir ton gerekçe saydım, dış ticaret açığı diyoruz değil mi arkadaşlar? İşte yabancı sermaye girişleri, bir sürü gerekçe Türkiye'ye sermaye girmesi için saydım, not artırımı falan. Buradan bu şirketlere girecek bu para ilk önce. Buradan yabancı sermayeden sen de payını alsana. Niye yabancı sermayenin bizim kaynaklarımız üzerinden kar edip götürmesini izliyorsun? Bu kötü bir şey değil. Artı bir de bakın hani borsa güzellemesi de değil bu. Eğer ülkeye yabancı sermaye gelmezse, ülkenin durumu sıkıntılı olsaydı mesela derdik ki borsayı düşünmeyin, faize girin. E ama iktisadi mantık borsa diyorsa niye borsa demeyeceğiz? Ve ispatı, yahu ben bunu yedi bin beş yüz endeksten beri diyorum ya, insaf insaf. Çok bana gerçekten çok zalimlik yaptınız. yedi bin beş yüz sekiz bin endeksten beri söylüyorum. Endeks kaç oldu? on bin oldu. Bakın siz burada kızarken, borsaya küserken, eleştirirken e ne oldu? Borsa yukarıya doğru gitti. Ben yedi ay önce sazan sarmalı diye anlattım bu işleri arkadaşlar. Anlı şanlı abilerimiz, kardeşlerimiz çıktılar yayınlarda borsaya girilmez dediler. Borsa yedi bin olacak dediler. Lütfen BIST yüze bir bakar mısınız? Rakam kaçı gösteriyor orada?
Dolayısıyla arkadaşlar yönümüz iktisadi mantık olsun. Borsaya küsülmez. Burası bir e, yatırım mecrası. Ortam e, uygunsa değerlendirilir. Diğer bir noktada faiz. Bakın önümüzdeki dönemde yetmiş iki yetmiş üç enflasyon olduğu zaman Merkez Bankası'nın ben bir faiz artırımı daha yapacağını değerlendiriyorum. Bu iki alanı o yüzden değerlendirin diyorum. Anadolu Aslanlarına çağırırken böyle iktisadi gerçek ve mantığa dayanarak sizleri çağırdım ve şunu da dedim, enflasyon yukarı gidecek iki bin yirmi altıda da. E, o zaman sizin bir sanat öğrenmeniz lazım. Türkiye'nin en iyi yatırımcı okulu bizde. Mütevazi değilim yani. A, reklamsa bu da bu ama hakkım bu benim. Evet, reklamını da yapıyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, enflasyon yukarı giderken dediğim gibi bu de, e, söylediğimiz noktalara dikkat edin. Hükümet ne yapıyor buna dikkat edin. Cuma günü not ne gelecek buna dikkat edin arkadaşlar. E, yaz sezonunda birazcık böyle doların yukarı çıkma ihtimali az. Ya da şöyle söyleyelim. Bütün bunlar en iyi ihtimalle hani yirmi dokuz otuz yapmasa da yüklü girmedi diyelim. Çok yüklü girerse yirmi dokuz otuz, yüklü girmedi. Ne olacak? İlk hesabımıza döneceğiz. kırk kırk bir lira bir dolar diyeceğiz yıl sonunda. Ama elliymiş altmışmış falan bunlar oluşmayacak kıymetli arkadaşlarım. Umarım e, video faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.